Arkadaşlar, bu videoda ekranda gördüğünüz skin'i sizlere hediye ediyorum. Bu çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler kanala abone olup videomu beğenmek ve açıklama kısmından Discord'a gelmek. Çekiliş Discord'dan yapılacağı için muhakkak gelmeniz gerekiyor. Bol şans. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine CSGO Cases'la güzel bir kasa açılımı yapacağız. Kasa açılımına geçmeden önce geliyorsunuz burada. Deposit kısmında referans kodu bölümüne geliyorsunuz. Aykuri kodunu yazıyorsunuz küçük harflerle. 0.77 cent bakiye artı %10 yükleme bonusu alıyorsunuz. Ayrıca direkt açıklamadaki ve sabit yorumdan gelip siteye benim linkimden kaydolabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar 3 gündür video gelmiyordu. Bu ödevler medevler, üniversite. Yapacak bir şey yok. Bugün de uzun bir video çekemeyeceğim. Yorgunum. Aklım şöyle bir şey yapacağız. Kullanıcı kasa, bak şimdi. Sitenin en pahalı kasalarını açacağız. Geliyorum şimdi kasayı göstereceğim. Kasa burada top ayın en iyi kasaları kısmında. Bakayım dedim. WhatsApp Nigger diye bir kasa var. Nigger demek acaba yasak mı şeyde? Bilemiyorum. Şimdi %100 şansla Golden Arabesk çıkarıyoruz. %100 şansla Butterfly Face. Gel neyse, görüyorsunuz çıkanları. Tek tek söylemem. %35 şansla zarar ediyoruz. %65 kaç şansla? Aynen 65 şansla çıkıyoruz. Kârdayız. Şimdi bu kasadan 2 tane açmayı planlıyorum. 2 taneden eğer şöyle 4000 dolarlık bir tane vurursak kurtarıyor. Bunu çıkarmazsak, ikisinden de alırsak şöyle 2200 dolarlık falan 500 dolar karımız var. Deneyelim. Birincisini yollayayım. Bana verme abi. %35 şansı ben istemiyorum. Bana verme. Ne verdin? 300 dolar kar. 300 dolar kar. Güzel. Şöyle 300 dolar kazandık. Şimdi bir tane daha açacağım. Şimdi bakıyorum. Abi buradan hiç Golden Arabesk çıkaramadım bu sitede ya. Bir tane Golden Arabesk istiyorum. Harbi istiyorum. Yani şu gelmesin ya. Gelmez be. Bastım. %35 şansa geldi. Düşük de bir şans değil. Medusa geldi. Bitti abi. Ben videoyu kapatıyorum.
Bakın. Az ve öz. Az önce kaç dolar kar elde ettik? 300 dolar. Şimdi ne kadar kar elde ettik? 1120 dolar falan kar elde ettik. Etti size 1420 dolar. Şu anda sitede <laughs> 1420 dolar kardayım. Bakın, kasanın fiyatı 2058 dolar. 2058 dolarlık bir kasa açtık az önce. Bak, böyle bir para yok. 2058 dolar az bir para değil. Riske atılabilecek bir para hiç değil. %35 şansla bütün parayı kaybettiğinizi düşünün. Ama açtığınız zaman iki kasa açtım. İki kasadan da 1400 dolar kar elde ettik. Yani sizin yorumunuza bağlı. Kesinlikle, hele ki Türkiye'deyseniz bunu açmanın zaten kaç bin lira yapıyor abi? Bu 70 bin lira falan yapıyor. 70 bin lira bir kasaya vermek yemez yani. Şimdi neyse, bu video bu kadar olsun dedim. Dediğim gibi çok uzun bir video olmayacaktı. Gözüme kestirdim, kasayı açalım deneyelim dedim. Hem de kanal boş kalmasın. Yorgunum arkadaşlar. Tekrardan burada deposit kısmında referans kodu bölümüne geliyorsunuz. Aykuri kodunu yazıyorsunuz. 0.77 cent bakiye artı %10 yükleme bonusunu alıyorsunuz. Her gün gelip burada ücretsiz kasalarınızı açıyorsunuz. Gelip açıklamadaki veya sabit bağlantıdan siteye kaydolabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Discord'a gelmeyi unutmayın. Hoşçakalın.